Geldiğiniz için hepinize teşekkürler.
Mekatronik Mühendisleri Derneği Ankara Şubesince düzenlenen tecrübe paylaşımı programında konuşan Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Müdürü Gürcan Okumuş, savunma sanayinde yapılan çalışmalardan bahsetti. Her konuda olduğu gibi savunma sanayisinde gelişip dönüştüğünü belirten Okumuş, Türkiye'nin bu kulvarda Süper Lig'de olduğunu ve hedeflerinin Şampiyonlar Ligi olduğunu söyledi. TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü Gürcan Okumuş, Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan çatışmalarda Azerbaycan'ın kullandığı insansız hava araçlarına karşı Ermenistan tanklarının çaresiz kaldığını hatırlattı.
Kara araçları, ağır silahlı araçların SİHA'lara karşı şu an oldukça savunmasız olduğu görülüyor. Ama mutlaka bu bir geçiş süreci. Onlar da kendi önlemlerini almaya çalışacaktır. Kısa vadede SİHA'lar arası mühimmatların, yani her ülke bu yeteneği kazandıktan sonra bu sefer bakacağız ki artık SİHA'ların havadan yere değil, SİHA'lar arası ayrı bir mücadele konsepti başlayacak.
Okumuş, Türkiye'nin hava savunma sistemleri üzerine çalışan sayılı ülkelerden olduğunu ve bu alanın çok ayrı bir yetenek gerektirdiğini belirtti.
Hava savunma sistemleri gerçekten kritik. Dünyada da üzerine çalışılan, az sayıda ülkenin geliştirebildiği yetenek. Hava savunma sistemi ile ilgili ülkemizin de önemli çalışmaları var. Şimdi hava savunma sistemi deyince bunu katmanlı hava savunma sistemi olarak değerlendirmek lazım. Çünkü tek bir işte sistemle ben hava savunma sistemini kurdum diyemezsiniz. Katmanlı hava savunma sistemini kurmanız gerekiyor. Bunun çok uzun menzil ve çok yüksek irtifadan başlayıp çok kısa menzil ve çok düşük irtifada etkinlik gösterecek sistemleri bir işte network centric dediğimiz, yani bir ağ sistemi içinde kullanabiliyor olmanız lazım. Ama devamlı tabii hava savunma sistemlerine karşı sistemler gelişirken bir yandan da hava savunma sistemleri gelişiyor. Türkiye'nin bu konuda önemli çalışmaları var.
Gürcan Okumuş, Türkiye'nin son zamanlarda savunma sanayinde çok geliştiğini ve çok büyük aşama kat ettiğini belirtti.
Bizim savunma sanayimiz iyi bir yerde, yani dünyada biz Süper Lig'deyiz diyebiliriz. Ama inşallah Şampiyonlar Ligi'ne de girmemiz gerekiyor.